Selamünaleyküm gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün dört parmak kontrol ve hassasiyet ayarlarını sizinle paylaşacağım. Zaten ben kanıtlı olarak şimdi birazdan e, şeye geçeceğim. Mesela işte üç x dört x hepsinin videolu kanıtlı bir şekilde attığım spreyler, işte mesafeleri. Zaten e, kanalımdaki videolarla izleyerek de zaten anlayabilirsiniz hassasiyetlerimin iyiliğini. Hani kendinize nasıl daha iyi hassasiyet yapabileceğinizi de anlatacağım videonun sonlarına doğru. Kodu da zaten ortalarında paylaşacağım. Önce sizinle direkt ben kanıtlı olarak sizi yalnız bırakayım. Siz bir izleyin hassasiyetlerimi. Beğenirseniz videoya devam edersiniz. İyi günler.
Ha, araç araç araç. Üstüne gel. Adam.
Evet gençler, videoyu izlediniz sanırım. İşte bu hassasiyetlerim bu şekilde. Şimdi bu hassasiyetleri ben size vereceğim ama benim, e, söylemek istediğim bu hassasiyetleri bence kendiniz yapın. Ben mesela ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bakın bunları çıkartacaksınız. Sadece şey kalacak. Uzun şarjör. Hızlı çekim. Bak ayakta eklentisiz. İşte buraya spreyinizi atacaksınız. Bu kafada tutmaya çalışacaksınız. En iyi, en iyi sprey attığınız anda o hassasiyet sizin telefonunuza uygun, sizin elinize uygun hassasiyet odur. Ha, yine benim hassasiyetlerimi almak isterseniz videoda gördünüz zaten. Ben bu şekilde yapıyorum. Sonra ikinci olarak mesela buradan standart eğitim diyeceksin. Buradan özleştir. Bak doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. Bak ben yirmi, kırk, altmış bunlarla artık uğraşmıyorum. Videoda zaten yirmi, kırk, altmış attığım spreyler yok. Ben işte şu üç beş gün içinde attığım videoya koydum. Özel bir video çekmedim. Şu aralar, e, biraz işlerim var. İşte hareket hızını biraz yükselteceksiniz. Hedef sağlığı yüz, iki seviye, iki seviye tümü. Ondan sonra alacaksın doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksene. Kaydet diyeceksin. Buradan başla diyeceksin. Ondan sonra şuraya duracaksın. Tamam mı? Hassasiyetlerini yaptıktan sonra. Tabii şöyle bir şey var. Bu söylediklerim burada hassasiyetiniz yaptıktan sonra veya benim hassasiyetlerimi beğenirseniz, kullanmak isterseniz kullandıktan sonra. Bu, bu söylediklerim şu yüz seksen şu, şu mesafelere falan sprey atacağınız dediğim, siz hassasiyetinizi oturtursunuz. Tamam, ben hassasiyetimi buldum. İşte tutamaksız şekilde. Sonra tutamağınızı takarsınız burada. Bu söyleyeceğim refleks. Hani uzağa tamam hassasiyeti attın ama refleksin senin düşük olduktan sonra, sen sprey atamadıktan sonra en iyi hassasiyeti olsa ne yazar? Sen burada bu adamı indiremedikten sonra, bu adamı göremedikten sonra burada bu söylediğim, şurada verdiğim ayar var ya, standart eğitimdeki özleştirdeki ayar. Bu ayarı kendinize kaydettiğin, burada bak ben bu şekilde gösteriyorum bak, hayır. Tamam mı? Ondan sonra burada spreyinizi atın. Sonra spreyleriniz geçecek zaten, kendiliğinden atacaksınız. Böyle eliniz oturacak, tamam mı? Kendi hassasiyetiniz. Hassasiyetlerinizi bozmayın bir yaptıktan sonra. Sürekli hassasiyet değiştirmeyin. Bu kendi zararınız olur. Yani ben zamanında yaptığım için söylüyorum. Şu andaki hassasiyetlerim de iyi. Çok süper değil ama iyi. Ondan sonra şimdi gelelim kontrol ayarlarına. Hassasiyet kodlarını birazdan vereceğim gençler. Bekleyin, bir iki konuya daha değineyim. Video izlemek yani sizin açınızdan iyi olur. Bak hassasiyetlerinizi geliştirmek için. Direkt hassasiyet kodunu alıp giderseniz yani bu şekilde benim videoda attığım gibi sprey atamazsınız. Bu söylediklerimi de dikkate almanız lazım. Şimdi kontrol ayarlarına gelelim. Benim kontrol ayarlarım gördüğünüz gibi zaten bazı arkadaşlarımız biliyor. Bir iki değişiklik yaptım hassasiyet kontrollerde.
Bu şekilde kontrol kodunu da paylaşacağım. Hassasiyet kodunu da paylaşacağım. Şimdi kontroller mesela niye bu burada, niye bu burada hepsini anlatayım. Bakın gençler. Oturmanın, zıplamayın burada olma sebebi scope açarken zaten zıplayamıyoruz. Aşağıda yer, boşa yer kaplıyor. E, çoğu kişi bunu aşağı koyuyor ancak eğimini bozar. Yukarıda bak ben burada oynatırken bak oynatıp zıplayıp sıkabiliyorum ama yukarı, şurada olsa bak burada z-, mesela oturmanın yerinde zıplama olduğunu düşünsek zıpladığımda geri dönüp sıkmam zor olur. Ama burada bak direkt görün mesela arkamda da var. Bak, direkt zıpla bak. Zaten havada dürbün açma şansımız yok. O yüzden en mantıklı yer burası zıplama için. Yatma için de aynı şekilde. Bak yat direkt dürbün aç arkaya dön bak. Görün değil mi? Burada olsa direkt yatarken dönemem bak. üç yüz altmış direkt yatarken dönemem, görüyor musun? Bu ikisinin burada olması lazım. Sonra oturma için en uygun yer zaten burası. Oturma için de aynı bu şekilde ama zaten jiroskop olduğu için oturma yakın temas için kullanıyorum ben. Direkt yani oturup da arkaya refleks atmak pek yapmadığımız bir şey çoğumuzun. Ama yatarak, zıplayarak mesela adam üstüne girersin. Yatarak veya direkt dönersin drop shot'la. Ama oturarak drop shot atan da görmedim yani. Oturmak en iyi yer burası. Şimdi oturmayı da buraya alsak çok ağır olur. Yani bu eliniz fazla yorar. O yüzden burada alışın oturmaya. Bunlar zaten yeri burası. Bu ateş tuşu. Tekli modda. Tekli tekli silahlar için K N T olsun. Ondan sonra işte Mini on dört S K S olsun. En iyi, en iyi yapacağınız şey budur. Burada direktman uçurur sizi bu. Bu sağ tık. Buna alışın. Ondan sonra bunun burada olma sebebi de bu. Direkt burayla mesela yavaş bak burada. Hem daha seri sağ sol yapıyorum. Adamın vurması zorlaşıyor. Hem daha, daha seri sıkıyorum. Evet, hepsini anladıysanız ben size hassasiyetlerin kodlarını ve kontrol kodlarını vereyim. Direkt videoyu buradan başlattıysanız çok şey kaybedersiniz. Çünkü bu anlattıklarım, videonun içinde anlattıklarımı duymadan, öğrenmeden hani bir şey yapamazsınız. Dur, bunu buluta yüklememiz gerekiyor önce. Bakın gençler, bu buradan durdurun videoyu. Ben bunu videonun yorumlara sabitlerim büyük ihtimalle ama sabitlemezsem yine siz durdurun burada. Tamam, bu kontrol kodu gördüğünüz gibi. Çıkalım buradan, hemen hassasiyetlerimize gelelim. Hassasiyetlerim bu şekilde. Tabi bunu isterseniz söylediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Önce buluta yüklemem gerekiyor. Sonra paylaş.
dört parmak mobil cihaz. BroxaYT kopyala ve paylaş. Evet gençler, ikisini de paylaştım. Bakın direkt videoyu buradan başlatan varsa direkt buradan başlatmasın. Çok videonun içinde söylediğim şeyler önemli şeyler. Hani buraya sprey atmak olsun, refleksinizi geliştirmek. Yani direkt buradan benimden hassasiyet alıp da gidip atarsanız sonra bana sövmeyin abi olmadı abi şöyle abi böyle. Ha bir de e, Instagram'dan bana ulaşanlar oldu video atmadığım süreçte. Yani isterseniz Instagram linkimi de zaten aşağı bırakıyorum ben. Oradan da sorularınızı işte nasıl sprey atarım bu şekilde şeylerinizi cevaplıyorum. E, beş on arkadaş yazmış sağ olsunlar, bulmuşlar Instagram'ımı. Yani bu şekilde cevaplıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.